Herkese merhaba arkadaşlar, PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir oyuncu analizi bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, pazartesi günü yani bir gün sonra yarın gelecek olan Kulüp Selection, Arsenal ve Manchester United'ın oyuncu analizini yapacağız. Öncelikle arkadaşlar eFootball puanıyla alabileceğimiz oyuncular var. Çünkü burada oyuncu fazla çünkü arkadaşlar. Normalde Kulüp Selection'lar sekiz tane oluyor ama burada dokuz tane oyuncu var. Topluluk sekmesinden bilgiyi aslında paylaşmıştım, hemen e, bilmeyen kardeşlerimiz için hemen tekrardan bir paylaşmak istiyorum. Arsenal'den Dani Ceballos geliyor arkadaşlar. eFootball bin beş yüz eFootball puanını alabileceğimiz bir oyuncu. Baktığımız zaman özellikleri bu şekilde. E, bin beş yüz eFootball puanının bu oyuncuya verileceğini, e, yani değeceğini daha doğrusu düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden birçok kişi de zaten almayacaktır diye tahmin ediyorum. Yani hızı biraz daha yüksek, seksen beş falan olsaydı gerçekten değebilirdi. Ama e, zannetmiyorum, ben kimse almaz, ben de almayacağım arkadaşlar. E, Manchester United'dan ise Rashford arkadaşlar. Hemen Rashford'un özelliklerine de bakalım. O da doksan beş genel dereceymiş. Hızı, hızlanması, top kontrolü, sürmesi güzel. Şut gücü güzel. Bitiriciliği bir tık e, düşük kalmış. Bitiricilikte böyle bir doksan bir doksan iki e, böyle ofansif farkındalık gibi yüksek olsaydı veya ona yakın bir e, sayı rakam olsaydı e, belki e, düşünülebilirdi. bin beş yüz eFootball puanına değme olasılığı olabilirdi. Ama tabii ki Rashford'u seven kardeşlerimiz var. E, gelme, e, o yüzden büyük ihtimalle birçok kişi de alacaktır diye yorumlarda görmüştüm. Ama ben almam. bin beş yüz eFootball puanını Rashford'a heba etmem arkadaşlar. Ama mesela bir Greenwood falan olsaydı burada, e, bin beş yüz eFootball puanını direkt yapıştırırdım yani. Hiç e, bakmazdım bile. Hemen Arsenal'li oyunculara bakalım. İlk oyuncumuz Aubameyang. E, baktığımız zaman çok hızlı bir oyuncu. Ofansif farkındalığı doksan dokuz, bitiriciliği doksan üç. E, fiziksel teması sadece düşük kalmış. Baktığımız zaman bir seksen yedilik bir oyuncu. Ölü yaprak vuruşu, dalan şut, akrobatik bitiricilik gibi özellikleri var. Bende var arkadaşlar. Bende olduğu için e, Aubameyang için top açılımı yapmam. E, ama olmayanlar için e, buradan yapabilir Arsenal'den. Aubameyang çünkü top açılımı yapılabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Nicolas Pepe'ye baktık. Yine top açılımı yapılması gereken demeyelim de yani yapılma e, olasılığı olabilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Özelliklerine baktığımız zaman çok iyi. Hız, hızlanma, top kontrolü, sürme, bitiricilik de var. E, sağ açıkta, sol açıkta oynayabiliyor. E, sol ayaklı bir oyuncu, sağ açıkta daha çok kullanacaktır. Sağ kanatta zaten doksan beş oluyor baktığımız zaman. Çift vuruş, yani çift dokunuş özelliği, makas çalımı, bilek hareketi, yani çok güzel özellikleri var. Eee Bilmiyorum, sadece Pepe bende yok burada. Ee, bir değerlendirmesini yapacağım.
Leno'ya baktığımız zaman bende yine olan kalecilerden bir tanesi. Farkındalığı ve refleksi doksan dokuz. bir seksen dokuzluk bir kaleci, sıçraması doksan. Standart diyebiliriz. Yani sadece bir Leno için top açılımı yapmaya değmez buradan. Lacazette'e baktığımız zaman bende doksan beşlik kartı var. Yine kendimden örnek vererek ilk önce, e, anlatıyorum. Daha sonra genelleme yapıyorum. Yani genel herkes için, e, bir yorum yapacağım. Bitiriciliği falan fena değil. E, ama Lacazette tarzı çok fazla oyuncu olduğu için kimse hani bir Lacazette için top açılımı yapacağını düşünmüyorum. O yüzden çok fazla üstünde de durmadan geçiyorum. Caballos'u değerlendirdik. Gabriel'e baktığımız zaman yine Gabriel, ilk önce kendi adıma söyleyeyim. Bende olan oyunculardan bir tanesi. Defansif özelliği, defansif farkındalığı falan çok iyi. Hızı iyi, fena değil. Ee, dayanıklılık doksan. Baktığımız zaman adam markajı, top kesme gibi özellikleri de varmış. bir doksanlık bir stoper. Kötü bir oyuncu değil. Ee, eğer sağlam bir stoperiniz yoksa top açılımı yapmaya değer diye düşünüyorum Gabriel için arkadaşlar. Hector Bellerin birçok kişinin sevdiği bir oyuncu. Ee, top açılımı yapmaya değer mi? Ee, fena bir oyuncu değil. Baktığımız zaman e, mücadele ruhu, kaptanlık gibi özellikler varmış. Top kazanması da seksen dört, çok kötü değil. Zaten hızlı bir oyuncu. E, muhtemelen açmak isteyen olabilir. Hector Bellerin dediğim gibi sevilen bir oyuncu olduğu için. Geçtim. E, Holding doksan bir genel dereceye sahipmiş. Bu tarz çok fazla herkesin elinde oyuncu var. O yüzden kimse onun için top açacağını zannetmiyorum. Saka'ya baktığımız zaman doksan beş genel derece bir altın top arkadaşlar. Hız, hızlanma, top kontrolü, sürme gayet güzel. Alçaktan pas, yüksekten pas var. E, zannetmiyorum ki Saka tarzında oyuncu fazla var mıdır yok mudur ama e, baktığımız zaman sol bekten başlayıp sol kanat sağ açıya kadar oynayabilen, yani solda oynayabilen çok iyi oyunculardan bir tanesi. Defansif farkındalığı, top kazanması da çok kötü değil. Aslında bir joker oyuncu olaraktan oynatılabilir. Öyle düşünüyorum ama sadece bir Saka için top açılımı yapılır mı? Yapılmaz diye düşünüyorum. Baktığımız zaman e, ilk önce ben kendi adıma söyleyeyim. Aubameyang, Leno, Lacazette, e, Gabriel bende olduğu için e, Arsenal'den top açılımı yapmayacağım. Bir tek Nicolas Pepe bende yok. O da sadece Pepe için de üç yüz MyClub parasını heba etmek istemiyorum. O yüzden ben Arsenal'dan top açılımı yapmayacağım. Ama hiç bu oyuncular olmayan arkadaşlarımız Aubameyang için, Lacazette için, Gabriel için, Hector Bellerin için, bunlar için top açılımı yapabilir arkadaşlar. Güzel oyuncular. İlk on birde direkt oynatılabilecek oyuncular var. O yüzden değebilir. Hemen Manchester United'a geçtim.
Manchester United'dan ben top açılımı yapacağım arkadaşlar. Çünkü istediğim oyuncular var. İlk oyuncumuz De Gea. Bütün özellikleri doksan dokuz, e, bir doksan üçlük bir kaleci. Mutlaka isterim, takımımda görmek isterim De Gea'yı. İlk oyuncumuz De Gea. Mutlaka gelmesini istediğim oyunculardan bir tanesi. E, Martial'e baktığımız zaman bende doksan beşlik kartı var Martial'in. Ama bu kartı, e, bitiriciliği doksan beş. E, gerçekten harika gözüküyor. Bakayım şurada bende eski kartı var mı? Bendeki kartı hangisiydi? Şöyle şuna bir bakayım. doksan beşlik olan bitiriciliği doksan birmiş. Buna bir bakalım. Bu da doksan bir. Yani diğer Martial'lerden çok farklı bu arkadaş. doksan beş bitiricilikte çok çok iyi. Yani Manchester'ın, e, oyuncuları çok iyi arkadaşlar. Yani Arsenal'le ikisinin arasında kalıyorsanız şimdi zaten değerlendirmeye devam edeceğiz. Bruno Fernandes yine doksan beş genel derecelik, e, bir oyuncu. E, yine muazzam özelliklere sahip, e, bir joker oyuncu, hem göbekte hem ofansif orta sahada oynayabiliyor. Biliyorsunuz Bruno Fernandes çok formda bir oyuncu. Atıyor, attırıyor. Sürekli kondisyon derecesi hep yüksek gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden Bruno Fernandes de muhteşem özelliklere sahip. Neredeyse bütün özellikleri yeşil, bir fiziksel temas hariç. E, o yüzden mutlaka bütün kadrolarda olması gereken oyunculardan bir tanesi. Wan-Bissaka bende var. E, muhteşem bir oyuncu arkadaşlar, belirteyim. Eğer olmayan var ise mutlaka Wan-Bissaka için bile sadece top açılımı yapılabilir. doksan defansif farkındalık, doksan dokuz top kazanması var. E, bendeki kartlarına bir bakalım. E, aynı özelliklere sahip herhalde diğer gelen. Bakın şu gelen kartı ise doksan üç defansif farkındalığı varmış. E, yani Wan-Bissaka da yine top açılımı yapmaya değecek bir oyuncu diyebilirim. E, Rashford'a bakmaya gerek yok. Onu değerlendirdik zaten. E, o e-futbol puanı ile gelecek. Lindelöf'e baktığımız zaman yine istediğim oyunculardan bir tanesi. Daha önce de gelmişti haftanın oyuncularına. E, kadrom pardon kulüp selection olarak gelmişti. Katmak istemiştim. E, katamamıştık. E, alçaktan pası, yüksekten pası, defansif farkındalığı, e, doksan dört gayet iyi diyebiliriz. Baktığımız zaman akrobatik uzaklaştırma, mücadele ruhu. E, özellikle maç day'lerde kullanmak için çok bulmak istiyorum. Çünkü Manchester United'dan, e, kadrom hemen hemen tamam. Sadece stoperlerim yok. O yüzden Lindelöf'ün gelmesini çok istiyorum. E, maç day kadromu tamamlamak için öyle söyleyebilirim. Bakalım zaten Manchester'a top aşımı yapacağız. E, Maguire doksan dört genel derece sahip, gelmesini istemem. Max seviyesinde bile özel, e, hızı yetmiş dörde anca gelebiliyor. Tabi defansif farkındalığı, top kazanması, fiziksel teması çok iyi olan bir oyuncu. Eğer rakip onu geçmeden önce, e, temas sağlayabilirse topu alır. Ama temas sağlayamazsa alamaz arkadaşlar. Çok zor. E, o yüzden, e, yani gelmesini istemediğim tek oyuncudan bir tanesi Maguire. McTominay doksan iki genel derece sahip.
E, hız hızlanması, top kontrolü sürmesi güzel. Alçaktan pası, yüksekten pası var. E, fiziksel teması doksan dört olan bir doksan üçlük e, orta sahada güçlü bir oyuncu görüyoruz. E, çok kötü bir oyuncu değil. Mücadele edebilecek bir oyuncu ama kondisyon derecesi C falan geldiği zaman oynatılmaz. E, biraz yüksek gelmesi gerektiğini düşünüyorum ama kötü bir oyuncu değil arkadaşlar. doksan iki genel dereceye bakmayın. E, top açılımı yapınca e, yani geldiği zaman üzmeyecek bir oyuncu. Son oyuncumuz Greenwood. Birçok kişinin istediği gibi ben de takımımda görmek çok istiyorum. doksan dokuz şut gücü, doksan altı bitiricilik. Adamı çok iyi yapmışlar. doksan dört hız, doksan üç hızlanma, top kontrolü sürmesi harika. Baktığımız zaman bir tek eksiği e, fiziksel teması. E, yani kanat oyuncusu olduğu için kanat oyuncularında genelde ikili mücadele olmadığı için fiziksel teması düşük oluyor arkadaşlar. E, zayıf oluyor yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Baktığımız zaman makas çalım, Marsilya dönüşü gibi özellikleri var. bir seksen birlik bir oyuncu. Şu ana kadar Greenwood'un en iyi kartı. Gelen en iyi kart diyebilirim arkadaşlar. Bitiricilik, şut gücü falan çok iyi çünkü. E, bir de şu kartı gelmiş. Bu da doksan altıymış. Burada bitiriciliği doksan dörtte kalmış. Mesela bu kartın da daha iyi arkadaşlar. E, velhasıl kelam, eğer iki takım arasında kalıyorsanız kesinlikle Manchester United'dan açmalısınız arkadaşlar. E, tavsiyemdir. E, kolay kolay tavsiye vermem. Genelde herkesin e, kendi tercihine bırakırım ama e, Manchester United'ın oyuncuları hiçbiri hemen hemen üzmeyecek oyuncular diyebilirim arkadaşlar. Yani burada üzecek bir oyuncu sadece Maguire. Onun dışında e, Manchester'ın bütün oyuncuları muhteşem bir oyuncu. E, benim birinci istediğim oyuncu Greenwood, e, De Gea, Lindelöf sıralamasıyla gidiyor. Daha sonra diğer oyuncular, yani Bissaka'nın gelmesini istemem, bende var. Martial olabilir. Bende doksan beşli var ama doksan altıda da çok iyi. Ee, dediğim gibi iki takım arasında kalıyorsanız mutlaka Manchester United'dan açmanız gerektiğini düşünüyorum. Analizimi de burada bitiriyorum. Bir gün sonra zaten top açılımını yapacağız. İnşallah ise herkes istediği oyuncuları bulabilir. Ee, sizler de fikirlerinizi yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.